Şehir değişiyor, gündem akıyor. Bizse hepsini 60 saniyeye sığdırıyoruz. ODTÜ Geliştirme Vakfı Özel Niğde Okulları ana sınıf öğrencileri Niğde Anadolu Haber Gazetesi Haber Merkezi'ni ziyaret ederek gazetecilik mesleği hakkında bilgi aldı. Niğde'de iki girişimci kadın Mehtap Büyükkılıç ve ortağıyla birlikte şehirde şalgam üretim tesisi kurarak ev ekonomisinden profesyonel üretime uzanan ilham verici bir başarı hikayesi yazıyor. Bor Şehit Ramazan Konuş Fen Lisesi 2024-2025 eğitim öğretim yılı mezuniyet törenini gerçekleştirdi. Okul birincisi Muhammed Faik İpek, başarı kütüğüne plaket çaktı. Niğde Belediyesi İlhanlı Mahallesi'nde yer alan şehirler arası otobüs terminali ve bünyesindeki dükkanlar, bilet satış noktaları, tuvaletler ve eklentilerini 10 yıllığına kiraya verecek. Niğde İl Sağlık Müdürlüğü hastanelerdeki randevu yoğunluğunu azaltmak ve vatandaşların sağlık hizmetlerine daha kolay ulaşabilmeleri adına önemli bir projeyi hayata geçirdi. Artık vatandaşlar poliklinik randevularını aile hekimleri aracılığıyla kolay bir şekilde alabilecek. Niğde Belediyesi İlhanlı Mahallesi'nde yer alan bazı arsaların satışını 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 45. maddesi gereğince açık artırma usulüyle gerçekleştirecek. Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Tarım Bilimleri ve Teknoloji Fakülteleri bünyesinde Hassas Tarım ve Tarımsal Robotlar bölümü açıldı. Niğde'de olup biten her şeyden anında haberdar olmak için bizi niğdeanadoluhaber.com.tr'den takip etmeyi unutmayın. Yarın yine görüşmek üzere.